Evet arkadaşlar, bugün susam tarlasındayız. Susam dikilmiş bu şekil. Bu kuruyunca çırpılacak. Dabana plastik çekiliyor toprağın üzerine. Ondan sonra üzerine çırpılıyor. Susam çıkıyor arasından. Bu şekil kurumada şu an. Bunlar bu şekil kurumaya bırakmışlar. Önce yolunup susam yolunuyor, yığılıyor. Yığın yapıldıktan sonra 15 gün duruyor. 15 gün sonra bu şekil dikiyorlar bunu. Dikilince bu güneşten kuruyor. Ağızları açılıyor. Ağızları açılınca dediğim gibi çırpılıyor. Biraz eziyetli bir iş. Eskiden biz de ekiyorduk bunu. Şu an ekmiyoruz tabi. Bu bizim tarla değil bu. Evet, susamlar ağızları açılmış. Çırpılsa olacak. Bu şekil açılacak ağzı. Kurumada şu an, evet. Şu şekil. Bak, kendisi döküldü zaten. Bu şekil işte toprağın üzerine plastik serip üzerine çırpılıyor bu. Evet, şu şekil.